İsmet abi bu sene çok çöktü.
Evet.
Çok kilo verdi.
Çok zayıflamış.
Aynen aynen. Şu kemikleri böyle baksana.
O dua etsin kemoterapi yememiş.
Aynen aynen.
Kemoterapiyi hele o yaştakiler hiç kaldıramıyor.
Aynen.
Doktorlar dedi, sen dedi daha gençsin dedi.
Arkadaşlar şimdi bugün şimdi herkesin merhabalar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Kafeden yeni çıktık. Görmüş olduğunuz gibi AYDEDE Elektriğe yoluna koruyorum sitenin içerisinde gençler. Arkadaşlar bugün yeni video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Pazar günü gidiyoruz Şarköy'e gençler. Ee, Facebook'tan takip ediyorsan Facebook kanalımızdan haber vereceğiz. AYDEDE Elektriğin kapanışını yapacağız diye gençler kapanışını yaptığını söyleyeceğim, haber vereceğim. Şimdi şimdi bir yere gittiğimiz için kapalı aşağıda. AYDEDE Elektriği ana bizi köpekle burada gençler. Uzağa bir yere giderken de o camları da kapatacağız. Camlarında siyah perde var. Perdeye çekeceğiz. AYDEDE Elektriği Allah kısmet ederse komple kararlılık yapacağız. Odanın içerisine gençler. Öncelikle şimdi gençler cumartesi günlerine camları kapatacağız. Hazır yapacağız yani. Ee, şu anda görmüş olduğunuz gibi camları cumartesi akşam gecede kapatmak lazım. Temizlemek lazım. Temizlik yapacağız. Odamızı temizlik yapmamız lazım. Temizleyeceğiz öncelikle. Ee, sonra yani görmüş olduğunuz gibi annemler de geliyorlarmış da yani şimdilik görmüş olduğunuz gibi AYDEDE Elektrik'te gitmeden, şarkıya gitmeden toplantının videosunu da çekeyim de gençler. Yani. Evet arkadaşlar, şu anda evimize geldik. Görmüş olduğunuz gibi.
Evet. Evet arkadaşlar. AYDEDE Elektriğe geldik tamam da şimdi. Tatile gittiğimiz zamanlarda temizlik yapmamız gerekiyor AYDEDE Elektriği. Çünkü bazı yerler kirli, temizlemek, temizlemek lazım. Bazı yerler kötü, pis duruyor. Yerler pis durdukça e, tatile giderken üç saatlerlerde görmüş olduğunuz gibi yerleri böylelik yani pis bırakamayız. Çünkü ortalıkları pis bırakamayız. Çünkü böcek gelir diye. O yüzden e, o yüzden korkuyoruz böyle şeylerinde. O yüzden temizleyeceğiz. AYDEDE Elektriği kapatmadan önce, camları kapatmadan öncelikle AYDEDE Elektriği havalandıracağız. Havalandırdıktan sonra öncelikle yerleri silme şeyleri sileceğiz. Sildikten sonra Allah kısmet ederse şarkıya gittiğimizde bir tane, üç tane size video yollayabilirim gençler. Arkadaşlar. E, aşağıda görmüş olduğunuz gibi gençler aşağıda ee, ne düşüneyim, ne düşüneyim, ne düşüneyim. E şimdi yağmur yağıyordu. E, yağmur yağarken gençler ben bunları camları kapatmıyorum da iki kanat tutuyorum. İki kanat görüyorsun, camları açık. Vantilatörün de yongana, e, yonganın da vantilatörün de üstüne de astım çünkü yağmur, çünkü vantilatörün arka motoru var. Çünkü su gelirse duman çıkartır. Vantilatörü korumak için e, yonganı koyduk. Vantilatörü çıkartamıyoruz çünkü kaloriferin arkasına sıkıştırdık. Çünkü bizi çünkü vantilatör çalıştıktan sonra yatağa sağlıyor, hava veriyor. Ben öyle kullanmayı seviyorum. Camı kapatıyorum, e, zor kapatıyoruz ama e, şarkıya giderken kapatacağız çünkü böyle tutamayız gençler. Birisi hırsız girer, bir şeye gider çünkü o yüzden oda çok kirlenir. O yüzden e, kapatmamız gerekiyor çünkü havasız kalması gerekiyor. AYDEDE elektrik saati kilitli olacak. Ne, nesi kilitli olacak gençler? Canlı olmayacak gençler. Canlı, hayvan, kedi, insan hiç kimse olmayacak. Kilitleyeceğiz, gideceğiz gençler. Facebook'tan takip ediyorsan Facebook'tan haber vereceğim size gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Yani. Şimdi ben e, telefon uygulamadan kapattım. Şurada akıllı priz var. Akıllı prizin mavi ışıkla yanıyor. Aynen bak, çarkıya giderken bunun hepsini kapatacağız. AYDEDE elektrik böyle çalışmayacak hale getireceğiz. Gitmeden, şarkıya gitmeden gençler. AYDEDE elektriği böyle hale getirmemiz lazım ki çünkü elektrik çünkü yok olması lazım ki o da kilitli olacak bir şey arıza yapar. Elektrik arızası olursa elektrik patlar, yangın çıkartır, hiç kimse kurtaramaz, kapıyı kıramaz hiç kimse gençler. Yangın çıkartır, söndüremeyiz AYDEDE elektriği. O yüzden AYDEDE elektriği güzel bir korumak lazım. Güzel bir elektrikleri kapatmak lazım. Elektriklerinde akıllı elektrik sistemi varmış bu odada. Onu geçen videoda da tanıtmıştım. Esenkent Bahçeşehir'in kanalımızda da gençler.
E, telefondan da e, normal odaki buton var ya, odaki buton yani. Odaki butona da da bassam yani odaki butondan da kapatıyor yani. Te- telefonun uygulamadan da e, girip yani çiftliğe girip Bluetooth'la bağlanıp bağlanıp yani e, bağlanıp yani e, ondan da yani bas e, kapat bas kapat diye oradan da e, şey e, görmüş olduğunuz gibi telefon uygulamadan da kapatabiliyorsunuz. Butondan da kapatabiliyorsunuz. Uygulamadan du- e, e, kapat diye kapatabiliyorsunuz yani gençler. Görmüş olduğunuz gibi. A- arabadan indim yani. Bizim arabadan. Babanın arabasında indim de ineyim mi? AYDEDE Elektriği koruyayım diyeyim. Yani e, videoyu başlatayım demişim. Toplantı videosunu çekeyim demişim. Çünkü gideceğim ya şarkıya. Fazla çekemeyeceğim çünkü şarkıya gidersem. Çünkü Esenkent Bahçeşehir kanalımızın burada çekecek. Çünkü dışarıda çekmeyecek. İkinci YouTube kanalımıza ikinci, ikinci YouTube kanalımızın birinci, ikinci YouTube kanalımıza bunları daha çok dışarıları çekmeyeceğiz. Ben çünkü dışarıda ilk başta videoyu ben dışarıda başlattığım için Esenkent Bahçeşehir kanalına koymayacağım. Çünkü neden bilgimiz olsun mu? Ee, Bahçeşehir, Esenkent, AYDEDE Elektrik, Emir Öngören dışarıları da çeksin gençler. Ee, şarkıya giderken bunların hepsini Bahçeşehir, Esenkent, AYDEDE Elektrik YouTube kanalında yollayacağım yani. Esenkent, Bahçeşehir, e, Esenkent, Bahçeşehir ikinci YouTube kanalımızın odanın içleri çekecek bir tek yani. Yani başka bir yere çekmeyeceğiz. İş yaparken çekeceğiz. Bir şey e, olursa çekeceğiz yani. Görmüş olduğunuz gibi. İkinci YouTube kanalımıza gençler. Sadece o içerilerdeki evlerin içlerinde çekecek. AYDEDE Elektriği çekecek yani. AYDEDE Elektrik tanıtım videosu gelirse e, bir şeyler e, elektronik şeyler gelirse elektronik şeyleri tanıtmak için öyle çekeceğiz yani. Kapatırsa kapatıp, ka- kapatıp giderse yani kilitleyeceğiz ya kapıyı. Çalışmayacak çünkü. on günden fazla çalışmayacak. Görmüş olduğunuz gibi. Yani eşyada görmüş olduğunuz gibi. Ee, AYDEDE Elektriği, AYDEDE Elektriği ilk kapanışını Facebook'tan çekeceğim. Facebook'tan lütfen kesin Emir Öngören AYDEDE Elektrik yazdıktan sonra Facebook e, camdan bak demirleri şeyleri asıyoruz. YouTube, Facebook, Instagram. Bak Facebook yazıyor. Facebook işareti koydum. Buradaki gelen takipçiler neden? Çünkü takip etsinler diye. Benim kanalımın da önünde de Facebook olması için bilsinler diye. Bilsinler diye yani. Facebook resmini astık yani görmüş olduğunuz gibi. Allah iyi ki de Facebook kanalına ve Facebook resmine iyi ki de aslıttı bayağı gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle görmüş olduğunuz gibi Arkadaşlar bir kaydı kapatayım. Uygulamaya girmem lazım. AYDEDE elektriği açmamız lazım. AYDEDE elektriği elektriği açacağım gençler. Elektriği açtığımda videoyu başlatacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Şu anda elektrik geldi. Uygulamadan açtım. Şu anda çalışıyor gençler. Tavanda da yanmaya başladı. Gençler şimdi bu saati ayarlamam lazım. Pili takılmadığı için saat tekrar ayarlanması gerekiyor gençler. Evet arkadaşlar, şimdi saat bugün şu anda görmüş olduğunuz gibi saat on beş elli, yirmi dokuz dakika gençler. Çünkü yağmur yağıyordu. Elektriklere zarar vermesin diye tüm elektrikleri uygulamadan iyi ki de kapatmışız gençler. Bakırköy'e giderken dönüş gelirken otobüste gitmedim de babam geldi. Babamla geldikçe babanın arabasıyla gittik geldik gençler. Otobüsten arabalarla çok koltukları geniş ki daha rahat bayağı gençler. Şimdi saat altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ya şimdi saat dört buçuk diyelim ki. Bir dakika bu saati ayarlayayım da gençler. Televizyon üstü laf çok ağır ki üstünden kaldırıyorum. Takın aletlerim var. İnşallah ameliyatta koruma bir şey yapmayız gençler. Çünkü doktor kontrole gelmeyecek. Çağırmayacak daha Silivri'ye. Zannetmiyorum o kadar. Ama yine zorlamamak lazım. Annem öncelikle ilerisinde ya zaman ya zaman, zaman haber verecek o. Şimdi otuz iki ayarladım da şurada otuz iki gençler. Ana saat dörde ayarlayacaktım gençler. Hı. Evet. Evet arkadaşlar. Saat eminim burada dolu olması lazımmış. Saat dört otuz iki idi.
Evet. Ayarladık. Tamam gençler. Şimdi bilgisayarını açayım yavaş yavaş. Neden? Gençler. Şarköy'e git giderken bilgisayarı, laptopu almayı düşünmüyorum gençler. İnternet yok çünkü. Şarköy'de. Bilgisayarı buraya bırakacağım. AYDEDE Elektriğe bırakacağım. Bilgisayar çünkü buna ait. AYDEDE Elektriğinin benim odama ait olduğu için bilgisayar hep burada kalacak. İnternet yok çünkü Şarköy'de. Gittiğimizde internet olmayacak çünkü. İnternet olmayacağını o yüzden gençler, o yüzden bilgisayarı o yüzden boşu boşu almayacağım çünkü bilgimiz olsun hele. Arkadaşlar bugün sizleri ee, pazar günü yola çıkacağız. Ama burada haber vermeyeceğim. Facebook'tan takip ediyorsa Facebook kanalımıza gelip takip edin. Oradan istediğimizde o videoyu arayın, izleyin. Tamam mı gençler? Arkadaşlar. Bu toplantı videosunun pazar günü gelmeden sololandırmış olduk toplantı videosunu. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazıp Esenkent Bahçeşehir kanalımıza gelip AYDEDE Elektriği'nin içleri çekecek gençler. Bu BAHÇEŞEHİR ESENKENT eski YouTube kanalımızı da bunları her yerinde çekebiliriz. AYDEDE Elektrik dışarıda. Esenkent Bahçeşehir kanalımıza da onu istediğini yere çekemeyecek. Buraya çekecek bir tek. Kendinize bakın. Bugün AYDEDE Elektrik YouTube kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Şarkıya gittiğimizde gittiğimizde yola gittiğimizde otele yaklaştığımızda haber vereceğim. BAHÇEŞEHİR Esenkent Facebook kanalımıza da haber vereceğim. Şarkıya yaklaştığında size haber isteyeceğim. İnternet varsa, mobilim varsa da haber verip bu kanalı paylaşabileceğim. Kendinize bakın. YouTube'dan takip edin. Facebook'tan takip edin. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. AYDEDE Elektrik'te YouTube kanalımızda kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.